Laravel dokümanlarını okuduğum video serisinde bu kez URI'dan gelen parametrelerin nasıl kısıtlanacağını öğreneceğiz. Bazı durumda route içinde gelen parametreler where metoduyla regular expression kullanılarak where sonra parametre adı ve regular expression şeklinde argümanlar alarak bir kısıtlama oluşturulabilir. Ne demek istiyoruz? Şöyle bir route oluşturabiliriz. Route get yine dersler diyelim ve burada constraints yani kısıtlamalar şeklinde bir bölüm daha ekleyelim URI içerisinde ve burada bir tane parametre isteyelim. Name olsun. Sonra fonksiyonumuzu yazalım. Function ve bu function içinde biraz önce oluşturduğumuz name'i kullanacağız ve burada gelen name'i döndürelim geriye. Bunu çalıştırdığımız zaman şöyle bir çıktı alırız. Bu hatayı alıyoruz çünkü sunucuyu çalıştırmayı unuttum. Evet, sunucuyu çalıştırdım. Şimdi başlatalım. Evet, name Ahmet şeklinde bir dönüt aldık. Biz burada isteseydik sadece şu kısma girilen parametre olarak sadece harflerin girilmesini sağlayabilirdik. Bunu sağlamak için ise az önce bahsettiğim where metodunu kullanırız. Where dedikten sonra parametrenin adı. Neydi bizim burada kullandığımız parametre? Name parametresiydi. Bunu string olarak gireriz. Sonra da yine string halinde sadece küçük harflerden oluşmasını istiyorsak mesela A-Z şeklinde bir liste gibi bunu belirtirdik köşeli parantezler içerisinde. Ve çalıştırdığımız zaman herhangi bir hata almazdık dedik ama aldık hatayı. Bakalım neymiş hatamız. Çünkü burada küçük z koyacakken büyük Z yazdık. Düzeltelim. Tekrar kaydedip deneyelim. Evet, 404 not found hatası verdi. Böyle vermesi çok doğal. Çünkü burada birden fazla sayıda karakter serisi geldi. Yani biz buraya sadece A yazsaydık bu defa hata vermezdi. Ne yapmamız gerekiyor? Yine regular expression kurallarına göre en az bir ya da daha fazla harf arka arkaya gelsin demek için buraya bir artı eklerdik. Şimdi tekrar bunu kaydediyorum ve Ahmet olarak tekrar deniyorum. Bu defa geldi. Yalnız biz buraya Ahmet 1 yazsaydık yine 404 not found hatası alacaktık. Çünkü biz sadece A'dan Z'ye kadar olan küçük harfleri listelemesini söyledik. Ama burada sayılar da kullanabilecek olsaydık o zaman buraya 0-9 demeliydik. Tekrar deneyelim. Evet, 0-9 yani herhangi bir harften ya da herhangi bir rakamdan en az bir tane olacak şekilde arka arkaya sıralanabilir diyerek bir kural koyduk. Peki burada büyük harfleri de istiyor olsaydık, mesela Ahmet 1A deseydik yine büyük harf koyduğumuz için 404 not found hatası aldık. Bu defa da buraya A'dan Z'ye kadar büyük harfleri göstermek için büyük harfle A-Z şeklinde bir kural koyardık. Kaydedip çalıştırdığımız zaman yine bu hata ortadan kalkardı. Belli durumlarda sadece küçük harfler, belli durumlarda sadece büyük harfler ya da sadece rakamlardan oluşan dizilerde kullanmak zorunda olabiliriz. Arka arkaya gelen rakam, harf, küçük harf ya da büyük harf serileri kullanmak zorunda kalabiliriz. Burada bir de ID, mesela ID'ler çoğunlukla rakamlardan oluşur. Sadece rakam istiyorsak ne yapacağız? Bir de onu deneyelim. Yine bir tane route oluşturalım. Get dersler ID diyelim ve buraya yine bir constraint oluşturalım parametre için. Bu da ID olsun. Fonksiyonumuzu da yazalım.
Evet, user ID'yi döndüreceğiz. Ancak burada yine bir kısıtlama yapmamız gerekiyor. Burası name değil, ID. Yine where'imizi yazalım. Sonra parametre adı ID idi. Bunu yazalım. Sonra da nasıl bir kısıtlama istediğimizi burada gösterelim. Yine sadece rakamlardan oluşmasını istiyorum. 0 ile 9 arasındaki rakamlardan oluşsun ve en az bir tane olsun diyeceğim. Böyle bir kural oluşturacağım. Şimdi bakalım birlikte. Mesela ID Ahmet desem 404 not found hatası gelirken ID 1 dersem user ID 1 şeklinde gelir. Ya da burasını değiştirebiliriz. 1453 diyebiliriz mesela. User ID 1453 şeklinde kullanabiliriz. Birden fazla da zaman zaman parametreyi bir constraint ile verebiliriz. Bir kısıtlama ile verebiliriz. Bu durumda where içerisinde bir array oluştururuz. Şöyle: route get dersler user name ve ID ID şeklinde iki tane parametreye ihtiyacımız olsun ve bunları çağıralım. Name ID şeklinde callback function'ımızı tamamlayalım. Bu şekilde de ID ve name'i kullanacak olalım. Yine where ile burada bir constraint oluşturalım. Bir associative array oluşturuyoruz. Birincisi name için bir kısıtlama olacak. İkincisi de ID için bir kısıtlama olacak. Tabii bu bir array olduğu için virgül koyacağız. Name parametresinin sadece harflerden ve alt tireden oluşmasını istiyorum. Bu yüzden de A, Z küçük, A, Z büyük. Sonra bir de alt tire ekliyorum. Hatta alt tire ve normal tire olsun. Bunlardan en az bir tane olsun. ID'ye ise sadece rakamlardan oluşmasını istediğim için 0 ile 9 arasında en az bir tane olmak şartıyla diyelim. Ve bunu çalıştıralım. Name dediğimiz yere Ahmet diyelim. ID dediğimiz yere de 1453. Hatta şurayı Fatih diyelim. Daha uygun. The user with ID 1453 is Fatih. Yani 1453 ID'li kullanıcı Fatih'tir şeklinde bir cümle çıkartabildik sonuç olarak. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda yine bu kısıtlamalara devam edeceğim.